Tamam ya Tahsin abi, bu rolünü biraz daha abartırsan çok iyi olur be. Ya iyice abart ki Pembe abla bir daha zengin kocan lafını bile etmesin.
Ayıp ettin. Yeter ki sen iste, benden mı bulacağım?
<laughs> Abim benim. Ben şimdi kaçayım, Pembe abla bekliyor beni.
Tamam, sen nereden kaçıyorsun?
Hadi şuraya.
Ben de buradan kaçayım.
Ah Ferhat ah. İnşallah beni bu zengin damat belasından kurtarırsın.
Ferhat ne yapsa boşanır. Ben bu Tahsin'le evleneceğim. Gönül verdim kendisine. Çok delikanlı bir insan.
Kız adam beni evine hizmetçi yapacakmış. Ben hizmetçilik yapayım diye mi isterim zengin damadı?
Ne niyet ne kısmet.
Kız hani sen Ferhat'ı sevirdin? Ne oldu aşkına?
Ben Ferhat'ı delikanlıdır diye severdim abi. Ama bu herif Ferhat'tan çok daha delikanlıdır.
Ah.
Sultan haklı be ablam. Ferhat Tahsin'in yanında delikanlının stajını bile yapamaz.
Sus sen de lan, karıştırma ortalığı. Ferhat! Canım benim. Ferhat'ım, canım benim, ne oldu anlat haydi, hallettin mi?
Aşk olsun be Pembe abla. Yani Tahsin'in silah olduğunu bana söylemedin. Az daha adam öldürüyordu beni ya.
Değil mi?
Buraya kadar zor koştum valla. Yani inşallah, inşallah takip etmeyi bırakmıştır.
İnşallah, inşallah.
Yani sen şimdi bu işi beceremedin mi oğlum?
Dedim ya Pembe abla, herif silahla kovaladı beni. Adam zır ya. Artıkın Sultan'ın 100 metre yakınına bile sokulmam ben. Çok kıskanç bir adam.
Aman be oğlum be, sen de soğan cücüğü gibi herifmişsin be oğlum be. Seni herifin üstüne saldık, bu işi bitir dedik, hiçbir şey değişmedi mi şimdi?
Değişmez olur mu Pembe abla, değişti.
Ne değişti oğlum?
Ya Tahsin abi beni onu dövmeye gönderdiğini anlayınca çok kızdı sana. Kendisine ölümlerden ölüm beğensin dedi.
Aa, şimdi bitti mi?
Selim, az daha seni unutuyordum. Tahsin abi aynısını sana da söyledi.
Eyvah, beni de yaktın be abla.
Ay tut tut.
Susun lan. Sana Tahsin abiyle mutluluklar. Düğününüze beni çağırmazsanız çok memnun olurum.
Olur.
Ay, lan ben galiba ölürüm. Sultan Selim.
Efendim ana.
Beni içeri taşıyın. Hiç kendimde değilim. Kimdeyim onu da bilmem.
Ay.
Ay her an bayılabilirim ha.
<laughs> İşte bu be. Baba var ya, sen aklında bin yaşa emi. Bizi yıllardır delirten Pembe ablayı delirttin be.
Fakat figüran Tahsin de işini iyi kıvırdı ha.
<laughs> Ya işi bu baba, artist adam ya.
Çok yaşayın değil mi? Helal olsun size be. Bebek acısına müstahaktır bu be. Oo!
Yalnız bir şey diyeceğim, Sultan da çok güzel oynamış.
Daha beklesen neler olacak.
Pembe abla bir daha var ya, zengin damatla falan edemez artık. <laughs>
Pembe şu anda mor.
Demek üzerime Ferhat'ı salarsınız ha? Bittiniz lan siz. Geçin duvara.
Hangi duvar oğlum?
Eceli gelen duvara hadi hadi hadi.
Şu duvar abla.
Geçin.
Burası
Şu duvara geçin.
Orası.
Hadi.
ecel duvarı mı ulan? Geldik oğlum.
Yürü abla.
Burası mıdır ulan?
Vallahi ben salmadım Tahsin abi. Pembe ablam saldı. Onu öldür önce. Aa!
Yok oğlum be, yok be, ben salmadım be, kendi gelmiş ay.
Yalan söyleme. Öttü Ferhat. Her şeyi okudu bana. Son duanı et pembe.
Ben hiç dua bilmem ki oğlum. Ne olur kıyma bana be.
O zaman kelime-i şehadet getir koca karı.
Ey onu bilirim eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Yandım anam. Yandım. Çocuklar koşun gelin be Selim Ayşe.
Ne oluyor abla?
Anam ne oldu?
Allah Allah'ıma şükürler olsun. Ölmemişim. Yaşarım ulan. Eşe rüyaymış. Oh be rüyaymış her şey. Kız Ayşe gel sarıl anana bakayım.
Anacığım.
Kurban olsun anne canım kızım.
Ay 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 benim anacığım kabus mu görmüş? Ay.
Lan Selim sen de az hain değilsin ha. Ebe sattın beni lan.
Ne diyorsun abla? Ne zaman sattım seni ya?
Ne oldu be ana, anlatsana.
Kız bu Tahsin var ya, resmen benim kabusum oldu ha. Yeterince korkutmazmış gibi şimdi de rüyaları da korkutur beni. Be. Ama ben ona gösteririm.
Komiserim, Pembe abla geldi.
İçeri gelsin.
Buyurun.
İyi günler komiser baba, nasılsınız inşallah?
İyiyim. Otur bakalım. Sen nasılsın bakalım Pembe?
Hiç iyi değilim be komiserim.
Hayrola, ne oldu?
Komiserim, Tahsin Bey diye bir herif vardı. Ben bu Tahsin'i var ya sultanı verdim. E'si herif Allah'a çıktı komiserim. Belinden silahını düşürmez. Abire bana eziyet eder. Hayatımdan korkarım komiserim. Koruma isterim.
Oldu canım. Başka?
Bu kadar komiserim. Saygılar.
Delirdin mi be? Ne koruması? Ayrıca iyi de olmuş hani.
İyi mi olmuş?
İyi olmuş tabii. Zengin koca dedin durdun. Şu kızla Ferhat'ı evlendirmedin. Al işte şimdi zengin koca. Şimdi dinsizin hakkından imansız gelsin.
A, kurban olayım. Ne olur siz bari böyle konuşmayın komiserim. Ne olur yardım edin.
Tamam, tamam.
Ben çok pişmanım.
İyi, iyi peki. Salih'le git. Şu adamın adını, eşkalini, her şeyini anlat. Bir tutanak hazırlasınlar. Biz icabına bakarız. Hadi tamam.
Allah seni bizi başımızdan eksik etmesin komiserim.
Hadi tamam, tamam. Hadi, hadi.
Canım komiserim benim.
Kapı çaldı, o geldi, Tahsin geldi, öldürecek beni.
Beni de abla, beni de.
Ana, müstakbel kocam geldi. Bir koşu gidip kapıyı açayım ben.
Nereye kız? Gitme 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 kızım, gitme. Gitme.
Zengin kocamı karşılamaya anacığım.
Gitme Sultan. Lan Selim çabuk karakola ara çabuk. Haydi. Haydi çevir çevir. Haydi. Allah canını almasın, çevir lan şunu adam gibi bir. Ha ben sen.
Hayrola?